Benim sadece merak ettiğim, arı şu anda yavru yapıyor mu, yapmıyor mu? Bu yavru havalar birden soğusa bu yavrudan kaynaklı bu kovan bir sıkıntı yaşar mı? Merhaba arkadaşlar. Tarih 25 Aralık 2023. Günlerden pazartesi, Aralık'tayız. Şu anda saat 15'e yaklaşıyor arkadaşlar. Arılar gayet güzel uçuyor. Polen de getiriyor. Ayın 13'ünde arılara kuru şeker vermiştik. Ayın 13'ünden beri de ben arılara hiç uğramadım arkadaşlar. Bakalım o zaman çekimini yaptığımız kovanlardan bir tanesi buydu. Bir geçen çekimini yaptığımız kovan açacağım. Bir de daha önce hiç çekim yapılmamış başka bir kovan açacağım. Bakalım arı verdiğimiz kuru şekeri yedi mi arkadaşlar? Şöyle. Evet, o gün şöyle göstereyim arkadaşlar. Şeker tam manasıyla bitmemiş ama yani yarısını yemiş arkadaşlar. Şekerin yarısı yenmiş durumda. Arı hala şekere güzel konmaya devam ediyor. Şu an başka bir kovan daha açacağım arkadaşlar. Yavru var mı yok mu onu kontrol edeceğiz. Yani biz 13 gündür gelmiyoruz ama güneş çıktığı zaman bizim burada arımız uçuyor. Polen sıkıntısı yok. Yani arı poleni buluyor. Kısmen bal da bulduysa bizim arımızda şu anda yavru vardır arkadaşlar. Başka güçlü bir kovan daha açacağım. Bir bakalım duruma. Evet arkadaşlar, şu anda önümüzde şu ana kadar hiç çekimini yapmadığımız bir kovan var. 5 çıtalık bir arı. Bakalım yavru durumu nedir? Arının şekeri yeme durumu nedir? Bir bakalım stok nedir? Yani bu kovanı ben daha önce hiç kontrol etmedim yani. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Yani şeker çok hızlı tüketilmiyor. Fakat tüketiyor. Arı bununla uğraşıyor. Tabii soğuk günler de vardı geçmiş günlerde. Arı ne yapıyor? Yavaş yavaş sıcak günlerde şekeri almaya çalışıyor. Evet, 5 çıtalık arı. Bismillah. Stoğa bir bakalım. Evet. 5. çıtanın dışı bu arkadaşlar. Yani arı ne kadar sıkışık olmalı? Bunun üzerinde hep duruyoruz. Evet. 5. çıta bu. 5. çıta böyle taze bal mı gelmiş bilmiyorum. Açık ballar var.
Bu şekilde. Evet, stokla ilgili bir sıkıntı yok arkadaşlar. Evet, stok gayet güzel. Benim sadece merak ettiğim arı şu anda yavru yapıyor mu, yapmıyor mu? Ha, biz uğramadık. Kaç gündür uğramıyoruz arkadaşlar.
Maşallah.
Bak şöyle söyleyeyim.
Maşallah.
Yani bu yavru güzel yani. Şu anda geniş bir yavru var burada. Kapalı olduğuna göre yani 10 gün önce. 10 gün önce en erken 10 gün öncesinden.
Bu üçüncü çıta bu.
Evet, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani bizim arı burada güçlü kovanlar dediğim gibi yavrudan düşmüyor arkadaşlar. Şöyle koyalım. Bir önceki çıta da muhtemelen bunda da yavru olacak. Tek çıta değildir bu. Evet. Ana burada arkadaşlar.
Evet. Gördüm.
Evet. Şimdi burada doğan yavruların yerine günlük yumurta yaptım. Esas mesele bu. Evet arkadaşlar. Hüseyin abi şöyle yakından bir çekersen günlük yumurta var. Ben görüyorum, gördüm yani. Günlük yumurta var arkadaşlar. Doğan yerlerde günlük yumurta, hatta şöyle söyleyeyim. Şu aşağılara kadar komple doğan yerlerde günlük yumurta var. Oo, larva. Larva, larva, larva. Hüseyin abi bak. Yani arı yavruya güçlü olduğu için ara vermiyor arkadaşlar. Şöyle ben tutayım.
Evet, beyazlık, beyaz.
Bak, ve larvayı görmesi lazım kameranın.
Evet, şu anda görüyor.
Evet, polen de var bak ayağında arının.
Şu anda görüyor.
Evet. Bir de birinci peteğe bakalım. Orada tahminim tamamen stok var. Evet. Evet arkadaşlar, birinci peteğimiz bu şekilde. Sakin ol. Evet, arı biraz tabi huysuzlandı. Hemen kapatacağız. Durum bu arkadaşlar. Şu anda 5 çıtalık arıda 2 çıta kapalı yavru var. Günlük yumurtayı da gördük. Açık yavru larva da var. Yani tarih 25 Aralık. Arkadaşlar şimdi maşallah iyi. Stokla ilgili bir sıkıntı yok. Yani bu arıda bu yavru havalar birden soğusa bu yavrudan kaynaklı bu kovan bir sıkıntı yaşar mı? Yaşamaz arkadaşlar. Stok olduğu için bir sıkıntı yaşamaz. Çünkü yavrusunu ısıtabilecek gücü, yavrusunu besleyebilecek gıdası var. Bu tarihlerde dikkat edilmesi gereken şey yine stokların kontrol edilmesi arkadaşlar. Yani meteorolojiye baktığımızda hava durumu şöyle önümüzdeki 5 gün falan yani İzmir için gayet güzel görünüyor. Şu anda böyle kovanlara eğer stoklarla ilgili sıkıntı varsa sıvı beslemesi yapılabilir. Kuru şeker de dökülebilir bu şekilde ya da fondan şekeri konabilir. İşte diğer önceki videonun altına yazan arkadaşlar olmuş. Kek konusunda. Arkadaşlar biz geçen yıl keki, fondan şekerini ikisini birlikte denedik. Arı keki çok fazla hızlı yemiyor. Yani fondan şekerini daha hızlı tüketiyor. Yani arıyı aynı fiyata alacağınız iki ürün, kek ve fondan şekeri, fiyatları aşağı yukarı aynı. Yani onun için fondan şekerini tercih edin diyorum. Yani fondan şekerini daha hızlı tüketiyor. Evet, durum bu arkadaşlar. Evet, söylediklerimiz, yine özellikle söylüyorum, söylediklerimiz bizim bölgemiz için geçerli olan şeyler. İzlediğiniz için teşekkürler. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.